Paratic Gün Arası Bülteni'ne hoş geldiniz. Yükselişini sürdüren döviz piyasasından ve para piyasalarının güncel durumundan bahsedeceğim. Gündemdeki haberlere ve küresel piyasalardaki önemli gelişmelere değineceğim. Hazırsanız gündemi incelemeye başlayalım. Seçimlerin bitmesinin ardından Türk lirasının dolar ve euro gibi majör dövizler karşısında değer kaybı hız kesmeden sürüyor. Çarşamba günü yüzde yediden fazla yükselen dolar dün gece saatlerinde global piyasalarda yirmi üç lira kırk altı kuruş ile bir kez daha rekor tazeledi. Tüm zamanların zirvesine çıktı diyebiliriz. Ekonominin uzun zamandır çeşitli tedbirlerle baskılanmaya çalıştığı doların üzerinden elini çekmesiyle birlikte jet hızıyla bir yükseliş hakim. Şimdi gözler tamamen yirmi iki Haziran'da yapılacak olan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısına çevrilmiş durumda. Yabancı kurumlar Merkez Bankası'nın bu toplantıda şu an yüzde sekiz buçuk olan politika faizini yüzde on beş ile yüzde yirmi beş aralığına çekeceğini düşünüyor. Öte yandan Merkez Bankası'nın yeni başkanı olması beklenen Hafize Gaye Erkan ismi için de resmi bir atama açıklaması yapılmadı. Türk lirası hızla değer kaybederken dolar seçim sonrasında başlattığı rekor yolculuğuna devam ediyor. Dolar lira karşısında bir haftada yüzde on bir, bir ayda yüzde on iki ve bir yılda ise yüzde yirmi beş oranında yükseldi. Bu sabah Asya piyasalarında yüzde sıfır nokta otuza yakın değer kazandı. Yükseliş kamu bankalarının döviz satışını durdurması veya azaltmasından kaynaklanıyor. Ama içeride döviz talebi güçlü ve bankalardan döviz çekimine yönelik sınırlamalar sürdüğü için henüz açığa çıkmamış bir talep var. Dolar an itibariyle bankalar arası piyasada yirmi üç lira otuz altı kuruştan işlem görüyor. En çarpıcısı da şu ki Barış Soydan dövizdeki sert artış nedeniyle dün reel piyasaların kilitlendiğini, tedarikçilerin ürün satışlarını durdurduğunu, sipariş iptallerinin başladığını tweetledi. Kapanışı yirmi dört lira doksan dört kuruştan yapan Euro, dünya piyasalarında yirmi beş lira elli yedi kuruş ile rekor tazeledi. Euro kurunda haftalık artış yüzde on üç, aylık yüzde on dört, yıllık ise yüzde yirmi yediye ulaşmış durumda. Şu anda da yirmi beş lira yirmi dört kuruş yakınlarında seyrediyor. Sterlin ise otuz liraya dayandı. yirmi dokuz lira yetmiş bir kuruş ile tüm zamanların zirvesine çıkan sterlin an itibariyle de yirmi dokuz lira yirmi bir kuruştan işlem görüyor. Bunda da haftalık artış oranı yüzde on üç, aylık yüzde on dört, yıllık ise yüzde otuz bir seviyesinde. Çin'in ihracatının Mayıs'ta yüzde yedi buçuğa gerilediğinin açıklaması dünya ekonomisinin durgunluğuna gittiği endişelerini canlandırarak altın ve gümüşte geri çekilmeye neden oldu. Amerikan devlet tahvillerinin getirisindeki yükselişte ons altını baskılıyor. Dün döviz kurundaki yükselişe paralel değer kazanan altının gram fiyatı güne yüzde altı nokta altı artışla bin dört yüz elli iki liradan tamamladı. Şu anda da gram altın bin dört yüz altmış dört lira seviyesinden işlem görüyor. Borsa İstanbul dünkü işlemlerde güçlü yükselişine bir miktar ara vererek yataya yakın seyretti. BIST yüz endeksi yeni güne ise yüzde sıfır nokta yirmi düşüşle beş bin beş yüz kırk dokuz puandan başladıktan sonra pozitife döndü. An itibariyle de beş bin beş yüz yetmiş altı puandan işlem görüyor. Amerika'nın Binance'e dava açması ve şirketin kurucusunun mahkemeye çağrılması Binance'den para çıkışına neden oluyor. Bu dava sonrasında borsadan tam olarak yedi yüz milyon dolara aşkın bir para çıkışı gerçekleşti.
Bu da kripto paraları baskılıyor. Amerikan Finansal Düzenleme Otoritesi S E C, yani bizdeki S P K'nın karşılığı olan kurum, bu hafta sadece Binance'e değil, Amerika borsası Coinbase'e de dava açmıştı. Bitcoin an itibariyle yirmi altı bin dört yüz elli dört dolar yakınlarında işlem görüyor. Amerika'daki artan düzenleyici baskı merkezi borsalardaki aylık işlem hacimlerinde büyük düşüş yaşanmasına neden oldu. Merkezi borsalardaki işlem hacimleri dört yılın en düşüğünü gördü. Gelelim gündemdeki haberlere ve küresel piyasalardaki önemli gelişmelere. Bugün yurt içinde açıklanan verilere göre Türkiye İstatistik Kurumu külçe altının Mayıs'ta getiri şampiyonu olduğunu duyurdu. En yüksek reel getirinin üfe ile indirgendiğinde yüzde üç nokta doksan bir, tüfe ile indirgendiğinde ise yüzde dört nokta elli beş oranlarıyla külçe altında gerçekleştiğini açıkladı. Yükselen döviz kurunun vatandaşa zam olarak geri döneceği mesajı verilirken Getir Su Başkanı Yardımcısı Kal'dan suya zam sinyali geldi. Lojistik gider ve artan maliyetler nedeniyle Haziran ve Temmuz ayında suya yeni zam gelebileceğini aktardı. Dövizdeki şok artışların yansımaları akaryakıt piyasasında da okundu. Benzin, motorin ve L P G'ye gelen zamlar yarından itibaren uygulamada olacak. Motorine bir lira otuz yedi kuruş, benzine iki lira yetmiş kuruş, otogaza ise altmış yedi kuruşluk zam pompaya yansıyacak. üç gün önce fiyatını güncelleyen Apple yeniden zam yaptı. Buna göre ürünlerinde Mayıs ayında yüzde on civarında artış yapan Apple, bir ay içerisinde yaptığı üçüncü zam oldu. Bir başka gündem maddesi de bankalarda krediler dün de kapalıydı. Bilançosu güçlü şirketler bile kredi kullanamıyor. Döviz çekimlerindeki kısıtlama da devam ediyor. Kısacası kur üzerindeki kontrol tümüyle kalkmış değil. Dünya genelinde merkez bankalarının para politikalarına ilişkin belirsizliklerle küresel piyasalardaki risk iştahı düşük seyrediyor. Amerikan borsaları dün gece yükselişine mola verdi. Nasdaq yüzde birden fazla düştü. Bu sabah vadeli işlemlerde Amerika borsaları yatay, Asya borsaları ekside seyrediyor. Avrupa borsaları karışık seyirde diyebiliriz. Piyasanın yönü ve ilgisi paralelini gündemi yakından takip ediyoruz. Beğeni ve önerileriniz bizim için çok değerli. Abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.